Wek gerdiş gelê hevalan îsal me yekem car pratîkek nû li dar xist. Ev pratîk jî ji niha pê ve fuarên ku ji hêla Şaredariya Bajarê Mezin ve were lidarxistin ya Amedê, ew ê her sal mêvanê rûmetê yek xelat wergire ji hêla fuarê ve. Îsal jî mêvanê rûmetê Birêz Ahmet Hüseynî wek mêvan hatiye gel me.
Biz geçen yıl yaptığımız birinci kitap fuarında şunu gördük. Aslında bu işi biz daha iyi yapabiliriz. Bizim hem yazın dünyası, yayıncılar, okumaya yazmaya gönül vermiş insanlar, hem de kentimizin toplumsal dinamiği böylesi bir kitap fuarını kendi imkanlarıyla daha iyi yapma koşullarına sahip. İşte bu senede kitap fuarının ikincisinde birlikteyiz. Ben bu fuar organizasyonuna katılan <clears throat> tüm yayın evlerini, yazarlarımızı, şairleri, edebiyatçıları ve siz sevgili okurları buradan tebrik ediyorum. Bu koşullarda kitap fuarı kolay olmadı. Hepimizin hem içinde bulunduğu koşullar hem duygu dünyamız son derece bu olağanüstü koşulların etkilerine açık.
Û tîrêjên azadiyê vexwarin, roj baş Amedê, roj baş. Dema tu kirasê reşgirêdanê li bejna Zagrosan radipêçî, roj baş. Dema tu destên xwe li ber baranê vedikî û şehîdên berxwedanê ji zarokên rojê re dibêjî, roj baş Amedê.